Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Son Viraj Yayınları Formula Serisi İnkılap Tarihi kitabını tanıtacağım. Öncelikle isterseniz kitabı yakından şöyle yaklaşarak bakalım kitabın içinde neler var. Hemen hızlıca bakıyoruz. Kitabın içinde konu testleri, ünite testleri, LGS denemeleri var. Toplam 39 kazanımdan 43 test ve 412 tane soru var. Yaşam ve beceri temelli sorular, analiz sentez gerektiren bol görselli harita ve tablo okuma içeren bir İnkılap Tarihi Soru Bankası'ndan bahsediyoruz. Bu İnkılap Tarihi Soru Bankası 7 üniteden oluşmakta. Her ünitenin alt başlıkları verilmiş. Alt başlıklarla ilgili sorular en sonunda da ünite değerlendirme testleriyle devam ediyor. Ünitelerin başında ünitenin kaç tane soru içerdiği ve bu soruların kaç dakikada çözüleceği test test ayrıntılı olarak gösterilmiş. 1, 2, 3, 4, 5 bütün testler bu şekilde gösterilmiş. Dikkat ederseniz inkılap tarihinde de yeni nesil sorular görüyorsunuz. Haritalarla, görsellerle sorular desteklenmiş kıymetli arkadaşlarım. Yine testlerin başında eğer soruları çözemezseniz testlerin başında göreceğiniz kare kodlarla bu soruların video çözümlerine de ulaşabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Testler bittikten sonra ünite değerlendirme testleriyle devam eder. Burada da bol görsel görürsünüz. Birinci dönemin sonunda ve ikinci dönemin sonunda LGS denemeleriyle de konu tamamlanmış olur. Hemen kitabın sonunda bir LGS denemesini göstereyim size. İşte buradaki sorular LGS'de tam karşınıza çıkabilecek tarzda sorular.